Ay maşallah ya. Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Vay abim benim. Ne yapıyorsun? İyi misin? Sağ olasın. Merhaba. Allah razı olsun. Hoş bulduk.
Başkanım hadi.
Nasılsın abi? İyi misin? Hoş bulduk abi. Ne yapıyorsun? Eyvallah. Seçimde geldim buraya. Ördek abi dedi ki sen kazandıktan sonra gelmezsin bir daha dedi. Vallahi geleceğim dedim. Gelmezsin ya dedi.
Beş dakika önce isminizi anlıyorum.
<laughs>
İki dakika olmadı.
Selamünaleyküm, kolay gelsin, hayırlı işler.
Çay kahve söyleyeyim şöyle bir.
Daha yeni içtik şeyi, içtik say.
Tamam başkanım, var mı yapacak işler?
Şimdi çay mı söyleyeceksin? Bir daha geldiğimizde kahve içeriz.
O da daha okey olur yani.
Olur değil mi?
Ama soğuk içem derseniz hemen derhal soğuk yani.
Yaşasın.
Şu sanayiye bir arsa bir çare bulalım ya.
Başkan yapacak projeyi, biz de işçiliğini yapacağız. Hayırlı işler, kolay gelsin. Bereketli kazançlar olsun. Mücadele devam.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam. Çay borcunu bir dahakine artık. Koşturalım biraz.